Sonfeciciler, adamlarcılar.
Aynen.
Bak takip edin, içeriden bilgilerle size geliyoruz.
İşte Allah belasını versin abi, ne diyelim yani.
Yeni nesil Türkçe rap camiasında zaten hep öyle değil mi?
Ne Var Ne Yok'un yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Steve Jobs'la beraberiz. Merhabalar hocam.
Güven verir diye düşündüm. Bugün böyle bir kreasyon tercih ettim.
Çok iyi yaptın.
Evet.
Gündemimiz hayvan gibi yoğun bu sefer.
Bir neler var bir saysana bize ya.
Tabii önce Kanye West'i konuşacağız. İstanbul'a geliyor iddiaları var. Kesinleşen bazı konserler var, Mitski gibi veya adamlar aslında ara vermişler. Ne alaka mesela. Onun dışında Dua Lipa iddiaları vardı. İşte Epstein davası çok konuşuluyor.
Of, konuşuldu bu hafta.
Grammy'ler oldu, ondan bahsedeceğiz. Falan filan derken gündemde ne var ne yok hepiniz öğreneceksiniz.
Üf, gündeme bak. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Kanye West İstanbul'a geliyor.
İddiaya göre yirmi üç Mayıs iki bin yirmi altı tarihinde hatta Şükrü Saracoğlu Stadı da konser vereceği söyleniyordu.
Evet.
Bu tarihlerde lig yok mu vesaire bir ilk başta çok mal vermedik.
Yok.
Ama yokmuş lig. Biz de bir soruşturma yaptık ve bunun üzerine bu işin aslı astarı var mı diye biraz öğrenmeye çalıştık. Baktığımız zaman bu arada sosyal medyada son birkaç gündür, tabii siz bu programı pazar günü izliyorsunuz belki daha sonra ama e, hafta içerisinde birçok web sitesinde, haber sitesinde de yazıldığını gördük. Hatta kimisi bilet fiyatlarına kadar yazmış. Kısmi görüş on iki bin liradan, sahne önü altmış beş bin lira, V I P'nin de yüz bin liradan satışa çıkacağını iddia ediyorlardı. Ee, yani
Kısıtlı görüşten de hiçbir şey gözükmez bu arada. Kısıtlı görüşten maç izlemiş bir insan olarak hakikaten böyle normal izleme yeri yok mu?
saha içi gibi bir şey opsiyon da olması lazım tabii ki. Ya bunlar dediğimiz gibi zaten iddialar, haber sitelerinde yazılan şeyler. Ee, ama bizim de öğrendiğimiz bilgilere göre de yine e, bu konser büyük ihtimalle ya bu programı izlediğinizde ya da izlemeden önce e, bir açıklama gelebilir gibi şu an görüyoruz. O yüzden sanki Kanye West İstanbul'a gelecek gibi duruyor bu yıl içerisinde.
Duruyor. Onun dışında açıklanan bir konser var. Mitski e, İstanbul'a gelecek.
Evet. Ne kadar çok seveni var ya. Biz paylaşım yaptık.
Çok.
Ne kadar çok paylaşılmış, likelanmış falan. Mitski bayağı seven, en azından Bir Baba Indie seven çok insan var gibi görüyorum.
Evet. Mitski zaten yıllardır hayatımızda. E, ama özellikle son dönemde editlerde de şarkılarını bolca görüyoruz.
Hmm.
O da bir daha da daha da köpürtmüş olabilir bence.
Edit Reis.
E, hoş gelmiş diyelim şimdiden.
Bu da yeni albümü Nothing's About to Happen to Me albümünün dünya turnesi kapsamında olacakmış bu konser. iki Mayıs iki bin yirmi altıda Küçük Çiftlik'te olacağını da ekleyelim.
Dua Lipa'nın İstanbul'a geleceği iddiaları çıktı ortaya. Böyle etkinliklere sponsor olan bir markanın durduk yere Dua Lipa paylaşmasıyla ortaya çıktı. Zaten işte Balkan hattı ve Doğu Avrupa'da bazı konserler olacağıyla ilgili iddialar vardı. Türkiye'de neden uğramasın diyerek e, noktaları birleştirerek böyle bir düşünce oluştu kamuoyunda.
Biz de bu duyumun üzerine bir paylaşım yaptık. Acaba Dua Lipa İstanbul'a mı geliyor diye. Ama senin az önce bahsettiğin o markanın paylaşımı sonrasında bir baktık ki silinmiş. Dua Lipa'nın geçtiğimiz e, yaz aylarında Kosova'da yaptığı Sunny Hill Festivali'nde biliyorsunuz bizden de birçok sanatçı sahneye çıkmıştı. Ve Edis'le olan bir videosu düşmüştü.
Oradaydı.
Onu hatırlıyorum zaten ben de. İşte Türkiye'ye bekliyoruz seni falan filan. O da sabırsızlanıyorum ben de en yakın sürede gibi bir cevap vermişti diye hatırlıyorum.
Hı.
Gelebilir gibi düşünüyorum ben bu sene içerisinde ama hani şu an değil demek ki.
Bakalım. Gelir ya.
Ama bir harladık ortalığı biz de yine.
Aynen.
Ve hı.
Zaten bu coğrafyaların insanıdır.
E tabi yani yakınız be hoca.
Dua Lipa'nın sevgilisi Türk müydü? Öyle bir şey mi vardı?
Yo.
Ha yok değil mi? Var mı?
Yo.
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Kim?
Siz.
Adamların Nisan ayında Zorlu P S M'de konser vereceği haberi düştü. Ve soruları da beraberinde getirdi aslında. Adamlar şimdi hangi kadroyla çıkacak? Nasıl bir adamlar birleşmesi? Nasıl bir konser izleyeceğiz? Biz de yetkili mercileri sorduk ama e, çok sınırlı vaktimiz olduğu için kayda girmek zorunda kaldık.
Henüz dönüş gelmedi.
Bakalım. Belki de bir sosyal medya paylaşımıyla paylaşmışızdır belki de. Bilemeyiz bunu.
Olabilir. Ha bu arada şunları gördünüz mü? Artizan kupa e, başlığıyla satılan bir takım kupalar var elimizde. Bir Baba Indie kupaları. Siz de bu kupalara ve diğer merchlere Voxville üzerinden Bir Baba Indie diye arayarak ulaşabilirsiniz.
Şuraya yazmışızdır herhalde ya da şuraları bir yere koymuştur diye düşünüyorum. Sevgili Kukla da bana cevap verir muhakkak. Ee, güzel içiliyor su bu arada. Tavsiye ederim.
Evet evet güzel.
Bir saniye bir ara verelim.
Oh. Çok şükür ya Rabbi.
Gelelim haftanın en derin mevzusuna. Ya çok derin, derinine girmeyeceğiz ama bunu bahsetmeden de olmazdı.
Evet.
Epstein davası.
Epstein mi? Epstein mi?
Heh.
<laughs>
Baktık hocam.
Biz bunu araştırdık.
Epstein diye okuyor translate okuttuğun zaman ama Netflix belgesellerinde falan hep Epstein diyorlar. O yüzden biz Epstein diyeceğiz.
Epstein diyor. Siz Epstein mi diyorsunuz?
Beyler mevzu çok derin. Yani milyonlarca sayfadan oluşan dosya, belgeler, fotoğraflar servis edildi son bir hafta içerisinde. Ve işin müzik endüstrisi tarafında da tabii ki dokunmadan olmaz. Ya Michael Jackson, Mick Jagger, Diana Ross gibi isimlerle fotoğrafları çıktı. Ama sadece bu kadarla mı kalır? Ne diyorsun bu konuda?
İşte Allah belasını versin abi, ne diyelim yani.
Ya hakikaten çok da diyecek bir şey yok. Bence daha kirli çamaşırlar daha da dökülecektir. Gerçi milyonlarca şey döküldü ama.
Burada şöyle bir yorum gördüm ben.
Hı.
E, bu belgeleri yayınlayıp aslında birkaç tane günah keçisi ilan edip geri kalan e, ünlüleri aslında ve Trump'ı da doğal olarak korumak için köpeğe kemik atar gibi arada bir şeyler atıyorlar.
Koruyorlar.
O yüzden biz de e, bunu yiyoruz falan diyordu.
Yani bu kadar nüfuzlu bir insanın tabii ki çok daha fazla popüler simaya, yüze ulaşmaması gibi bir şeyin olacağını zannetmiyorum. Bence de biraz hani siz bunlarla idare edin.
Çok korkunç ya. O yani gerçekten çok korkunç.
Yani neresinden tutsam çok fena ya. Bakalım neler olacak. Bu konunun da takipçisiyiz. Müzik, kültür, sanat endüstrisine de dokunduğu zaman da yine oralarda olacağız. Yoksa herkese dokunmuş adam zaten de.
Bu haftanın yine en önemli olaylarından biri.
Önemli.
Grammy iki bin yirmi altı. Şuraya şöyle bir kocaman bir başlık attım ben. Çok başlık var çünkü altında, bak şimdi başlayacağız.
Zaten hı, Bad Bunny zaten asıl burada damgayı vuran isim.
Damgayı vurdu.
Latin müziğin hegemonyasını tescilledi diye bir not gelmiş bana.
Yani zaten Bad Bunny'yi biliyorsun, Ne Var Ne Yok programında konuşa konuşa ben en azından orada duydum.
Ben de.
Ee, ve Latin Star diye kendisiyle böyle alttan alta takılıyorduk kendisine.
Hı hı.
Ama bence tescilledi.
Bak onunla alakalı şöyle bir anekdot oldu Grammy'lerde. Adam işte şimdi Super Bowl'da çıkacak ya. O yüzden sözleşme gereği bir süre konser vermemesi gerekiyor. Sunucu da bu Bad Bunny'yi trollemek için ona bir şekilde şarkı söyletmeye falan çalıştı böyle. İşte dava açarlarsa ama sorumlusu ben değilim falan diyordu.
Hmm.
Öyle komik bir şeydi ama anlatınca hiç komik olmadı. Bir de işte bu e, Amerikan Göçmen Bürosu işine de değinmeden olmaz.
Hmm.
Çünkü hem sana oradaki sanatçılar bir takım bazı rozetler vesaire takıyordu. Hem söylemlerinde de bunları görmek mümkün. Bu göçmenlik bürosuna oldukça tepkililer. Hatta işte birkaç alıntı, mesela Bad Bunny yılın albümü ödülünü alırken e, demiş ki biz vahşi değiliz, hayvan değiliz, insanız ve Amerikalıyız. Nefretten daha güçlü olan tek şey sevgidir demiş. Aynı şekilde Billie Eilish de yılın şarkısı ödülünü kazandı Wildflower'la.
Ona da bir gireceğiz birazdan.
Ona da gireceğiz. O da diyor ki mesela çalınmış topraklarda kimse yasa dışı değildir diyor falan.
Yani bir destek harekatı olmuş orada göçmenlere karşılık.
Ama hatırladığım kadarıyla Billie Eilish'in şu an yaşadığı evde eskiden bu Kızılderililere aitti.
Hmm.
Dolayısıyla hani bilmiyorum, biraz tezat mı?
Billie Eilish demişken de Wildflower şarkısı yılın şarkısı ödülünü kazandı. Yılın şarkısı ödülünü üçüncü kez kazanan da tek ve ilk sanatçı oluyormuş.
Yani Michael Jackson'lar, Prince'ler bilmem neler hiç kazanmamış.
Bak. Daha önce de Bad Guy ve What Was I Made For şarkısıyla da yılın şarkısı ödülünü kazanmış Billie Eilish. Bu da üçüncü oluyor. Vay be.
Hayırlı olsun.
Billie Eilish daha çok kazanır zaten. Grammy'siydi, bilmem nesiydi.
Bitmez.
Oscar'ıydı falan diyor.
Oscar muhakkak kazanır bence.
Bitsin ya ben.
Billie Eilish filmlerde niye oynamıyor ya? Oynuyor mu yoksa? Hiç gördük mü öyle bir şey?
Yok benim
Yok.
Ben hatırlayamadım.
bildiğim yok.
Nasıl itelemedi sektör acaba onu oraya?
Eli kulağındadır.
Ki bence de.
Aynen aynen.
Ya daha kaç yaşında?
Eli kulağındadır.
yirmi beş çok herhalde Billie Eilish var mı? Bence daha kırk sene daha görürüz en az. Sadece şu yirmi yediler kulübünü bir geçerse, e, ondan sonrası rahat bence. Şu an fena gitmiyor gibi ama.
İyi iyi.
Yani genel olarak e, akıl sağlığı en azından yerinde. Yani çünkü zor hoca. Yani o seviyelerde hakikaten.
Evet. Abi bir de kaç yaşından beri bu işle uğraşıyor yani.
Abi işte Justin Bieber'ı görüyoruz mesela.
Adam gitti.
Dedim ve Justin Bieber'a da bağlıyım. Adam gitti.
Bağlı.
Nasıl çıktı Grammy'ye? Donla, atletle üstü falan çıplak. Bayağı kardeşimiz her tarafını dövmelemiş. Bayağı bad guy'a dönmüş aslında. O baby face gitmiş, bad guy gelmiş. Donuyla, atletiyle ve pembe miydi gitarı, mor muydu?
Ma bende yok renkler biliyorsun.
Sende zaten renk yok. Senin için yeşil de aynı, mavi de aynı. Gitarını aldı, don atlet çıktı sahneye söyledi. Sence artık kafayı mı yemiş oluyor yoksa şey mi? Baba benim umurumda değilsiniz gibi bir mesaj mı?
İkinci bence zaten artık hayatında da bir sadeleşmeye gitmiş gibi duruyor. Eski partileyen şey yapan böyle tuhaf tuhaf hareketler yapan arkadaşımız yok yanımızda.
Tuhaf tuhaf hareketler yapan arkadaşımız yok deyip <laughs> verdiğimiz habere bakınız.
Sonlu.
Don ve atletle.
Ya işte bir aile babası artık ve bence biraz o geçmiş Bakın artık ben böyle çıplak, yani hem fikren hem fiziksel olarak çıplak bir şekilde sahnedeyim diyor.
Buradayım diyor. Böyle bıraktım kendimi diyor.
Aynen.
otuz yaşına geldi artık. Magazin önündesin, hep televizyondasın, hep bir peşinde birileri var. Akıl sağlığını korumak gerçekten hiç kolay olmasa gerek.
Tabii canım.
Bana biraz eylem gibi, gibi de geldi ama bilmiyorum, öyle yorumlar da gördüm.
Evet, bir tartışıldı yani.
Eylemsel bir hareket olabilir yani.
Ama açıklamadı bildiğim kadarıyla. En azından biz e, kaçırmadıysak öyle bir açıklama görmedik. Belki de konuşulsun diye işte bak bize de malzeme verdi yani. Bir şey daha var.
Cher teyzemiz.
Hayır mı şer mi?
Cher biraz şey oldu. Biraz böyle bir utanç verici bir an yaşadı. E artık ya yetmiş dokuz yaşına geldi.
yetmiş dokuz seksen oldu artık yani.
seksen yaşına geldi. E, olabilir, unutkanlık çok normal. Şimdi yılın kaydı ödülünü sunarken teleprompter'ı yanlış okudu. E, ödülü kazanan Kendrick Lamar ve Za'nın yerine e, işte bu iki şarkının adı Luther'dı. Luther Vandross kazandı filan dedi de Vandross zaten rahmetli.
Adam rahmetli olmuş.
Ha.
Dolayısıyla sahnede böyle bir sessizlik anı yaşandı.
Bir de işte bir ara ömür boyu Lifetime Achievement e, ödülü de almıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Ondan sonra adayları okuyacakken sahneden indi. Sonra bunu geri çağırdılar filan.
E normal şimdi seksen yaşında Cher, yani ben çocuktum.
Olur ama ya.
Cher oradaydı. Büyüdüm, aynı şey yani Ajda Pekkan gibi.
Evet evet.
Gerçekten hala ama yani bu da çok normal seksen yaşındaki bir insan için bence.
Ben çok bilmem Cher'i.
Bilmez misin? Aa, hayırı bilir misin?
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Evet, Grammy iki bin yirmi altı ile alakalı var mı başka ekleyeceğimiz notlarımız?
üç beş araya salalım istersen.
Tamam.
En iyi pop vokal albümü tabii ki Mayhem, Lady Gaga. Ee, işte yılın şarkısını söyledik zaten, Wildflower.
Mayhem Hoca, biz az övmedik Mayhem'i de ya.
En iyi rap albümü Kendrick Lamar, G N X. En iyi benim adam neymiş?
Senin adamı görüyorum.
Ha en iyi, evet.
En iyi albüm kapağı Tyler the Creator. Peki en iyi country şarkısı? <laughs> Umurumuzda değil.
Ha en iyi müzik videosu Doechie'nin Anxiety'si oldu. TikTok mu çekmişti, video mu çekmişti YouTube'a? Böyle üzerine söylüyordu. Sonra viral oldu geçenlerde birden. Bak Grammy'ye kadar taşıdı iş.
Bana yani zaten var olan bir şarkının üzerine sözleri değiştirip okuyunca bunu insanlar nasıl bağrına bastı? Yani şarkıyı bilmiyormuş gibi tekrardan mı dinlediler?
Abi tanıdık bir melodi sonuçta.
Niye bu kadar?
Tan- denenmiş ve çalıştığını bildiğimiz bir melodi.
Aa, gerçi bizim yeni nesil Türkçe rap camiasında zaten hep öyle değil mi?
Aynen öyle.
Peki Grammy iki bin yirmi altıya yönelik sizin bahsetmek istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Orada konuşmaya devam edelim. Çünkü çok fazla dedikodusu var bu işin.
Doğru. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayalım.
O zaman next.
Son Feci Bisiklet'in yeni bir albüm çıkaracağını sosyal medyadan duyurmuştuk. Yine bak takip etmiyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra vay efendim aa böyle bir şey mi çıktı? Ederseniz görürsünüz.
Sonfeciciler, adamlarcılar, bak takip edin, içeriden bilgilerle size geliyoruz.
Aynen.
Ne dedik biz?
Aha. Dedik ki yeni bir albüm çıkacak. Arda Kemirgent, Son Feci Bisiklet'in vokalisti ve yeni saz arkadaşlarıyla beraber albüm e, neydi? Yavru Ejderha isimli bir albüm H'si yok, Ejderha. Ve Babylon'da zaten bir konser, hatta başka konserler de açıklandı galiba. Yavru Ejderha.
E tabii şimdi bir turne takvimi çıktı. Biz aslında burada şunu merak ettik. Arda tek başına mı çıkacak? Akustik mi çalacak? Yeni bir ekip mi toplandı? Bunları sorduk ve gelen bilgi de evet yeni bir ekip toplandı zaten, bunu sosyal medya hesabımızı takip ediyorsunuz, görmüşsünüzdür.
Ki sevgili Arda Kemirgent'le de ileride yakın zamanda hatta bir videomuz da gelebilir.
Bir şeyler yaparız. Belli olmaz o işlerde. Yani yerli ve yabancı gündemi bizden takip edebilirsiniz. İçeriden çok taze bilgilerle de sizlerle birlikte oluyoruz diyerek artık bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum hepinize. Next!
O zaman kendinize iyi bakın.
Nasıl yani? Niye kendilerine iyi baksınlar ki?
Bit ha bitti.
Bitirdik mi programı? Nasıl bitti? Allah Allah.
Var mı sende?
Bu hafta bu kadar mı?
Ha.
Galiba bitmiş ya.
İyi hadi.
Ne bileyim, bu kadar çok konu konuştuk mu ya?
Yemek yiyelim ya, ben acıktım.
E gidelim o zaman hadi ya.
Ha?
Olur olur. Olur.
Haftaya gene geliriz biz, buralardayız. Pazar günü buradayız. Kendinize iyi bakın o zaman.
O zaman hadi kestik.
Ya senin canını yerim ben. Senin canını yerim. Ne kadar uslu durdun sen.